Bir insan hayatında bir kez bile olsa gerçek anlamda isyan ettiğinde özgürlüğün tadını alır. Albert Camus'un bu sözü, insanın özgürlük ve isyan arasındaki derin bağını vurgular. İsyan, bireyin kendini ve dünyayı sorguladığı, normlara ve otoriteye karşı durduğu bir anı temsil eder. Bu an bir özgürlük deneyimi getirir çünkü insan kendi düşüncelerini, hislerini ve inançlarını açıkça ifade ederek içsel bir özgürlük kazanır. Camus'un felsefesinde isyan, bireyin absürtle yüzleştiği ve ona karşı durduğu bir durumu ifade eder. Absürt, insanın anlam arayışının sonsuz bir mücadele olduğunu hatırlatan bir kavramdır. İsyan ise bu mücadeleyi kabul eden ve anlam arayışından vazgeçmeyen bir tavırdır. Bir kez bile olsa isyan etmek, bireyin kendine ve başkalarına karşı dürüst olmasını sağlar ve bu dürüstlük gerçek özgürlüğün temelidir. İsyan sadece bireysel bir hareket değil, aynı zamanda toplumsal bir harekettir. Bir toplumda bireyler haklarını ve özgürlüklerini savunmak için isyan ettiklerinde bu isyan dalgası toplumsal değişimin ve ilerlemenin habercisi olabilir. Camus'un bu sözü isyanın toplumsal boyutunu da hatırlatır ve bireylerin bir araya gelerek daha adil ve özgür bir dünya için mücadele etmelerinin önemini vurgular. Camus'ya göre özgürlüğün tadı insanın kendini gerçekleştirmesi ve kendi değerlerine sahip çıkmasıyla elde edilir. İsyan bu süreçte bir katalizör görevi görür. Birey, isyan ederek kendi sınırlarını aşar, kendi haklarını ve özgürlüğünü savunur. Bu süreçte kişi kendi içsel gücünü keşfeder ve bu güç onu daha özgür ve bağımsız kılar. Sonuç olarak Camus'un bir insan hayatında bir kez bile olsa gerçek anlamda isyan ettiğinde özgürlüğün tadını alır sözü, isyanın bireysel ve toplumsal özgürlüğün anahtarı olduğunu vurgular. İsyan, insanın kendini ve dünyayı yeniden tanımladığı, özgürlüğünü kazandığı bir anı temsil eder. Bu an, insanın kendine ve çevresine karşı dürüst olduğu, içsel bir özgürlük ve güç kazandığı bir andır. Camus'un felsefesi, bu anın değerini ve önemini anlamamızı sağlar.